Üstüne çıkıyor.
Buyur.
Üstüne çıkıverirse.
Çıkar mı üstüme?
Çıkar.
Saman kalmış acık şurada, onu alayım bari.
İşte görersiniz. Mala bak.
İsim nedir efendim?
Fatma Gül.
Fatma Gül teyzeciğim.
Aa, Fatma Gül şey. Fatma Cama. Ne benim Gül ben şey Soyadım Fatma Gül.
Soyadın? Fatma Gül.
He.
Adın, ön adın?
Fatma.
Fatma. Ha, soyadın Gül.
He. He. <laughs>
O yeni mi öğrendin sen de bizim gibi?
He, iyi öğrendim mi?
Ne yapıyorsun? Hayvanlarla mı uğraşıyorsun anneciğim?
Hayvanlarla uğraşıyorum.
Yaş kaç?
Bu cam oğlan biliyor.
Oğlan bilir.
He.
Adından emin değildin, yaşından da emin değilsin. Soralım bakalım. Fatma Hanım kaç yaş?
79'muş.
79. Maşallah, Allah uzun ömür versin. Oğlun mu?
Oğlum benim.
Öyle mi?
Biticik oğlum, biticik.
Bir tanecik.
Bir tanecik, çok bakar bana.
Gel bakalım bir tanecik oğlu.
Biticik oğlum iyi.
Gel, gel.
<laughs>
Gel ama sen pek bakmamışsın galiba oğlana ben.
Bak.
Ya diş kalmamış oğlanın ağzında.
O taktırsın.
Taktırsın. Niye taktırmıyorsun dişi? İsim?
Cemil Gündoğan.
Cemil Gündoğan.
Evet.
Ama
Benim de Fatma Gündoğan.
O yanlış söyleyebilmiştir. O kızın adını söylemiştir o.
Kızın adı da Fatma Gün de benim.
He, ondan şey yapmıştır.
he, çok mu seversin oğlunu?
Çok severim. Çok, çok bakar.
Vallahi.
Daha bir tek lafı yoktur kendime. Bana danışmadan bir şey yapmaz.
Yapmaz. Ana kuzusu yani.
Bir ana kuzusu. Bana sormadan kimse bir şey vermez. Bana sonra ben tamam ver dedim verir.
Bu yaşta hala hayvanlarla uğraşıyorsun anneciğim.
Hey, benden başka kimse olamıyor. Hep kendim uğraşıyorum. Hep ben bakıyorum.
79 yaşında.
He.
Niye siz bakmıyorsunuz dayım be?
Bunlar iki erkek.
Vallahi bize pek söz düşürmez bize o. Evin işini o yapar.
Bunlar baktığına pek şey etmem, kanmam. Kendime iyi bakarım, bakmaya ederim.
Gelin nasıl?
Gelinim de çok yavuz.
Yavuz.
İyi. Gelinim de iyi, iyi. İyi, gelinim de iyi.
Peki gelin ben acıktım bana ne? Senin oğlun gelse bana ne, gelmese bana ne? Karnım kazınıyor açlıktan dese, yemek yese ne yapar?
Demez. Demez.
Hadi yedi diyelim.
Demez, demez.
Tut ki de yaptı elin kızı.
Ya demez.
Ya ne yapar?
İyi sofya görüyor musun? Sofya.
Oo.
Ya seni de uğraş.
Bana ben tamam oldu hadi.
Çay benim, çeşme benim, ardıma düşme benim. Seninle eğlendim, sevdiğim başka benim.
Efendim Kepsut'a bağlı Ahmet Ölen köyündeyiz. İlginç size isim gelmiş olabilir. Bana da ilginç geldi. Acaba öyküsü ne? Sorayım annemlere. Kolay gelsin. Hu.
Hadi hoş geldiniz.
Sopayla mı karşılıyorsunuz bizi öyle böyle bizi böyle?
Sinan karşılanı mı ya?
Nasılsın annem?
Neyiz?
İsmin nedir?
Elif Balaban.
Bir dön de o gül yüzünü seyirciler de bir görsün. Güleç yüzünü.
Dur bakın bize.
Bir bak bakalım bize. Tamam mı? Sağlam mıyız?
Ana.
Elif Hanım.
Yeah.
Yeah! Kimi çağırıyorsun sen?
Hangisini olsa çağırırım. Zeynep gelini çağırırım, Necati'nin hepsini çağırırım.
Necati ne zaman evlendi?
Necati'nin oğlum var. Necati'm 2 sene oluyor evleneli.
Aa, niye çağırmadınız düğününe?
Ben ne bileyim geleceğinizi bilerek çağırırdık.
E çağırsaydın gelirdik belki canım.
Nereden yeni bilen biz senin?
Ne bileyim ben seni, Allah Allah. Olmadı ama. Olmadı Elif Hanım yani.
Tamam bir diye Allah nasip ederse ya sünnette ya düğünde bir diye çağırırız.
Necati sünnet oldu ya.
Aa, oğlanla mı ya torunlam canım?
Torunları da mı oldu onun?
Tabii torunlam da var.
O biz iyice uzaklaşmışız be artık görüşmeye görüşmeye.
Tabii tabii.
Köyün adı neden Ahmet Ölen?
Ahmet olan işte bu şeyden gelirken göç gelirken askerden gelirken biri gelmiş. Şeyde bu <laughs> tarlada ölmüş ona Ahmet olan kalmış ismi.
Allah rahmet eylesin. Nasıl ölmüş?
Ne bileyim nasıl öldüğünü. Evvel de <laughs> ölmüş.
Tarlada ölmüş. Adı Ahmet'miş.
Tabii. Ahmet'miş.
Ahmet Ölen olmuş.
Ahmet olan öyle olmuş.
Değiştirseniz burada köyde Ahmet var mı?
Ahmet dolu köyde.
Ya ben ne bileyim, ben bu köyde yaşasam çocuğumun adını Ahmet koymaya korkarım. Biraz çekinirim yani. Ahmet Ölen.
Ya o zaman Ahmet olan.
Sizin bak ne Necati demişsin, bitirmişsin işi yani.
E canım.
Gelinine mi kıyamıyorsun sen, çağırıp duruyorsun orada?
Gelin ne yapıyor?
Çevirem istiyorsan.
Ha?
Para verecek.
Ne?
Yok yok.
Ha? Ne? Neyi çevireceksin?
Şey at üstünü.
O nasıl bir tarz kız? Elif.
Kan çok bağırma, biz korkarız ha.
Hı?
Çok bağırma.
Yok bağırmıyorum canım, aşk olsun. Kime bağırmışım bugüne kadar? Ekmek mi yapıyorsunuz?
Ekmek yapıyoruz.
Bir dön de seni de bir görelim. İsim nedir?
İmine.
Buyur.
İmine, İmine.
Emine şurada koyayım mı?
İmine.
İmine.
Emine!
İmine.
He!
Oldu. Senin adaşın, hani Emine olsa adaş oluyor mu senin?
Konuşmadın mı abi?
İmine yenge.
He.
Hanımefendiciğim bir saniye bakabilir misiniz acaba? Siz Necati'nin karısı mısınız?
Evet.
Belli. 2 senedir çıkarmıyorsunuz mu onları?
Çıkardım bitti.
Bitti.
Çok da bitti.
Bu bitmiş hali. Allah mesut etsin bahtiyar. Olmuşundur bence. Bir göster bakalım şöyle bir.
Yemeğin içini ver onu alayım.
Bunlar kalanlar değil mi?
Evet, bunlar kalanlar.
Nerelere gitti efendim?
Araba aldık. Onun için sattık.
Otomobil aldınız.
Hı hı.
Necati'cim otursun geçsin diye. Niye veriyorsun bileziklerini? Sana ne? Araba alacaksın.
Dur bakalım.
Beraber köye gelip gidiyoruz ya.
Dur ben kiralıyım.
Tam gözümüze geçecek.
İmine yenge gözüne dikkat et.
Gözümüz çıkabilir.
Ya aman aman Allah korusun.
Gelin görümce dövüşmüşler derler, başka bir şey demezler.
Kim görümce?
Bu gelinimiz ben görümce.
Nasıl gelininiz?
Abimin hanımı.
Öyle mi?
Ya?
Belli çekişmenizden. Onun için mi süslü senin kolun öyle?
Ya?
Kız sana atacağız ben dedi sana, biraz sert yaptı biraz.
Yapamaz.
Yaptı.
Aa, yapamaz. Benim kardeşimin hanımı öyle yapamaz bana.
Niye sen mi sertsin?
Biz ikimiz aynıyız.
Tırsıyor mu kaynanandan? İyi mi aran?
İyi.
Yok derken acık tedirgin oldum. Gözlerini kaçırdın kaynanandan.
Yok yok, iyi iyi.
Yengecim.
Ne diyor gelin o?
Aman yeter uğraştın şununla be. Oo, fırın mı açacaksın, ne yapacaksın?
Sen benim gelin ne soru soruyor?
Geline şunu soruyorum ben.
Ne soruyorsun bakalım, sor bakalım.
Sana sorayım. Geline bakıyorsun yani, kolları böyle buraya kadar bilezikliydi.
He?
Bağırmadan söyle.
Hadi bak.
Sen bakın biraz. İsmi ne gelininin?
Zeynep.
Zeynep, az bakın bakalım fırına.
He, tabii.
Diyor musun aldı paralarımızı, çocuğumun paralarını aldı koluna bilezik olarak takıyordu böyle. Diyor muydu?
Der mi? Kıymadan söylemem. Benim gelinlerimin böyle başımın üstünde yerleri var. Daha sensin dememişlerdir benim gelinlerim. Bir de 3 tane gelin vardır.
Hepsine böyle taktın mı kollarını?
Tabii taktım.
Bir düğün kaça mal oldu?
Hepsine. 9'a tane bilezik, 9'a tane sarılara taktım ben gelinlere.
Kaldı mı hala bir şeyler?
Ne kalmayacak?
Sonra ne oluyor bilezikler?
Sonra ne oluyor? Sattı. Beyine şey aldı, taksi aldı.
Oh!
Tabii. Hinci de sattılar, motor aldılar, evine motor koydular ki birader.
Oh!
Ya.
Oh! Vallahi billahi. Bu nasıl kabarmış bunlar?
Kabarmış görmüyor musun? Bak, iyi bak, kamerayı çek.
Görüyorum. Oo, sen aşmışsın ya Elif annem benim ya. Çeksene. Bak bir tane gelin var, bir tane daha gelin var, bir tane de elti var. Ya acayip sakat bir yerdeyiz biz Eyüp. Şu gülme, İmine. Su Allah!
Bak geri geri.
Annem böğrümü deldim be. Dur, dur bir geçeyim. Deldim böğrümü. Bunun içi dolu mu? Kabardı mı yoksa o?
Hı, kabardı.
Bu ne?
Pasta bu.
Pasta.
Ne pastası bu?
Pasta işte bayram pastası yiyeceğiz.
Bayram pastası mı?
He?
Ekmeğe benziyor bu, hamura benziyor.
Ha, sen görersin hiç uğruna attın bunu.
Görersen bakalım. Ekmeği nasıl yapıyorsunuz?
Yetmiyor nasıl yapıyoruz işte, suyundan yoğurursun, payasını katarsın, pişirirsin, yaparsın, edersin, hamur oldu mu minete serersin, minetten de getirirsin, fırına atarsın.
O kadar yani.
Tabii.
Siz annenizden mi öğrendiniz ekmek yapmayı efendim?
Annemizden öğrendik canım, komşulardan mı öğreneceğiz?
Ne bileyim ben, bazısı komşularından öğrenir.
Yok yok.
Gelini öğrettin mi?
Gelinim hepsini biliyor benim.
Ekmek yapmayı.
Hepsini bilirler.
Burada mı yaşıyorlar?
Balıkesir'de yaşıyorlar.
Senin gelinin var mı?
Benim gelinim yok, benim de oğlum var.
Oğlanlara kız arıyoruz biz, oğlanlara kız bulun. Siz böyle kamera çekiyorsunuz, kızları bulun da getirin.
O.
Hadi bizim oğlanlarımız kendi bulur kızını.
Değil mi?
Yaşa Emine yenge. Ben ne bulacağım senin oğlanla kızını?
Tabii. Can belki siz çok geziyorsunuz. Biz şimdi köyde durduğumuzda bilemiyoruz.
Ben yarimi seviyorum. Ben Kezban'a ölüyorum.
Ya sağ ol. Atsa kafamıza atsaydın.
Öyle mi getirilir çalı çırpı eltiye?
Neyle getirttirem ya, neyle?
Yine mi getirir al hayatım diye teslim eder sana.
Ben öyle tahsili konuşamıyorum.
Tahsille ne alakası var canım?
Biz sana ayırdık.
Peynir getirivereyim şeyse.
Yok peynire gerek yok, sadece bir tadına bakacağız.
Peynir getir.
Yok canım, bir bakacağız sadece. Peki yörük usulü değil mi bu? Yörüksünüz değil mi siz?
Yörük.
Ne yörüğü?
Yağcı Bedir.
Yağcı Bedir.
He?
Halısı var bir de onun. Yağcı Bedir'in.
Tabii.
Yağcı Bedir yörüğü ekmeği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.